Yani yok ben... Ya ben sırf onun için sırtımdaki yirmi beş yıllık parkayı çıkarıp atmışım. Ama o beni anlamadı Mazhar biraderim, anlamadı. Yani nasıl böyle taş gibi oturuyor evlat acısı şeklinde içime biliyor musun?
Hani bir kazıda bir taş bulmuşlar ya abi. Ben onu bilir onu söylerim.
Taş diyorsun. Ben anlamadım şimdi bu o kazdaki bulunan taş benim yüreğime evlat acısı şeklinde oturan taşla aynı taş mı? O yüzden mi söylüyorsun? Ben anlamadım ki ne alaka?
Abi sende nasıl bir mantık var? Bilemiyorum yani şu an.
Ben de şu anda anlayamıyorum.
Sen taşın hikayesini biliyor musun?
Yok bilmiyorum Mazharcan.
Bak şimdi bundan yıllarca önce bir kazıda iki bin beş yüz yıllık bir taş buluyorlar. Taşın üstünde de kısa öz bir yazı yazıyor. Ama kimse o yazının ne olduğunu çözemiyor. Neyse büyük uğraşlar, çabalardan sonra bilim adamları bu yazının ne olduğunu çözüyorlar.
He. E ne yazıyormuş ki taşın üstünde ne yazıyormuş?
Ah şu gençler.
Ah! Ah! Ah şu asi gençler ah!
Yani sen ne yaparsan yap abicim, kuşak çatışması doğanın kanunu.
Ya anladın da yani bizim... Ya biz bunda çatışacakları olduk mu ki be Mazhar beylerim? Yani benim bu çocukla aramdaki kuşak farkı ne kadar ki? Yani bak aynı okuldayız. Ne bileyim. E bir yandan kafayı da uydurmaya çalışıyoruz. Da ben ne yapayım anlamadım ki yani.
Ama abicim sen sonuçta onun babasısın. Yani sen ensesindeyken çocuk kendini bulamıyor ki.
Ya yani ya yok ben o yüzden değil de. Yani zaman kötü zaman. Yani etrafa dikkat etmek lazım. Zamane kötü.
Abi, abi yalnız şunları böyle kesersen ama yani... Yani bunlar kızaracak şimdi. Bu, bu kalın olanlar hepsi yağ çekecek. Kızarmaz ki bu abi. Şunları ince kes biraz.
Tamam sıkıntı yok ince.
Bak.
Yani yok yine de o son lafı etmeyecekti bana. Yani ben nasıl bir babayım ki? Hani öz evladım benden utanabiliyor ya.
Abi ben keserim ya. Ben, ben keserim vallahi, ben şey yaparım. Sen yorma kendini. Bir çay koysana be.
Ee, buyur. Ben bir çay demleyeyim.
Evet.
He.
İşim uzadı diyor. İşi uzamış. Belki de mahsustan diyor, işi uzadı değil belki de. Ha, belki de mahsustan diyor. Belki de mahsustan diyor, belki de mahsustan. Belki de mahsustan diyor. Tartışmaktan kaçıyor tabii. Öyle yok. Öyle tartışmaktan kaçmak yok. Tartışılacak. Ben eğer bir şey tartışmak istiyorsam o tartışılacak. Ben anlamıyorum seni. Neyi anlamıyorsun yani? Sen nereden? Neyi anlamıyorsun sen?
Ayşem?
Birbirimizi anlayana kadar tartışmamız gerekiyorsa tartışacağız Ömer, gerçekten. Tartışmaktan kaçamayız, kaçmamalıyız da. Bak problemler varsa çözülecek onlar.
Bir hoş geldin deseydin önce.
Hoş geldin ama o ayrı, o pas, o bitti gitti, bitti. Okulda kaldı o. Babamla halan arasındaki o konu neyse onu güzelce bir anlayacağız, anlaşılacak o.
Ayşem, zaten kafam kazan gibi. Tamam mı? Hiçbir şey de yemedim. Ne olur pas diyelim, tamam mı? En azından bir iki saat. Eve yeni geldim, acı bana ne olur.
İyi. Yemeğini ye. Dinlen madem o zaman, ben bulaşıkları bile yıkadım çünkü.
Pas mı yani?
Pas.
Hoş bulduk karıcığım. Günün nasıl geçti? Nasılsın?
Günüm çok güzel geçti kocacığım, gerçekten çok güzel. Yemek hazır ocağın üstünde, sen ellerini yıkarken istersen ısıtabilirim. Canım kocacığım.
Canım karıcığım.
Geç kaldın, ne oldu? Çıkamadın mı fabrikadan?
Geldim işte Nadide. Gelemediğime göre çıkamamışım demektir. Ne bu gereksiz gereksiz sorular?
Allah Allah. Merak etmek de mi suç oldu şimdi?
Merak edecek benim neyim var Allah aşkına? Halim ortada değil mi? Sırtımda koskocaman bir hançerle yaşıyorum. Hançerle. Bizzat kız kardeşimin özene bezene sapladığı bir hançerle. Sevgi, bir bardak su getir bana.
Peki efendim.
Oh be. Oh. Vallahi bu yatak odası takımını iyi ki almışız. O yer yatağında yatmaktan her gece bir yerlerim tutuluyordu, sana söylemiyordum.
Hmm, çok güzel oldu gerçekten.
Oh.
Şifoniyer de çok güzel, çok beğendim ama sen bir sürü borca girdin, çok çalışıyorsun bunlar için.
Olsun. Ben böyle başımı şu yastığa koydum ya böyle rahat rahat. Hepsine değer vallahi.